मैं ऊपर देखता हूँ, तुम लोग। मैं ऊपर का लूँ या नीचे का?
Kartal Yuvası. Burası Eğribucak Kalyonu giriş kısmı. Öğrencilerle beraber buradan gidiyoruz.
एक ही लिया ना, मैं रहने दूँ ना, मैं फोटो नहीं लेता, एक ले लूंगा।
Şurada Kartal Yuvası tekrar bakalım. Bu basamağı yeni yapmışlar, güzel olmuş.
Aynen burada
Evet, kalyon şöyle devam ediyor. İşte anlattığın gibi var değil mi? Gel. Evet. Gelin arkadaşlar. Ha, fotoğraf. Çek, orada çekini, fotoğraf çekilmek serbest. Dönüşleri çekinebiliriz. Nasıl? İyi değil mi? <laughs> Video alıyorum bu arada. Hı hı. Hoppa. Evet. Evet, Kartal Yuvası'nın arka kısmı şöyle göstermiş olalım. Hadi bakalım.
Burada bence yılan var.
Burada serbest. Serbest. Toplu fotoğraflarda birinde yapın, birinde yapmayın. Anladınız yani, ben kullanacağım şimdi.
Dikkat, dikkat.
Aman aman aman, dikkat.
Dikkat. Bak dikkatli gelin, dikkat. Burada inmeyeceğiz ki.
Hocam dinleyin, burada yavaş gelecekler.
Hocam değil mi hocam?
Olur. Ha tamam, geldim. Çok güzel, orayı ne yapmışlar?
Biraz Ama güzel hocam.
Bak değişik bir şey olmuş bak bura. Aynen. Şurada. Dikkat.
Gençler dikkatli.
Dur telefonu koyayım. Bak telefon.
Şöyle yapalım hocam. Oh, mis. Tamam, bundan sonra daha rahatlıyor.
Aynen. Diğerleri gelebilir inşallah. Bir iki tane.
Var, zayıf var mıydı?
Evet, bir kişi şey var. Bir kişi var. Yeni gelenleri bilmiyor.
He, tamam.
Onların dersine girmiyor ama.